Değerli Maltepeliler, elektrik başta olmak üzere enerji fiyatlarına gelen yüksek zamlar halkımızın, esnafımızın, çiftçimizin, sanayicimizin, bütün üreticilerimizin belini bükmüştür, üretim şevkimizi kırmıştır. Bir yıla yakın bir süredir Vatan Partisi olarak uyardığımız enerji krizi sonunda bütün dünyayı sarmış ve ülkemiz de bu krizden nasibini almıştır. Fakat ağırlaşan enerji krizinin faturası halkın omuzlarına yüklenemez. Günlerdir İstanbul'umuzun esnafını ziyaret ediyoruz. Esnafımız faturalarını camlarına asarak tepkisini dile getiriyor. Bu çığlık bir uyarı çığlığıdır. Bu çığlığı hepimizin ama özellikle hükümetimizin duyması lazım. Vatan Partisi olarak hiçbir zaman sadece tepki gösteren bir muhalefet tarzını benimsemedik. Aynı zamanda çözümlerimizi de ortaya koymayı kendimize ilke edindik. Çünkü bizler de hepimiz gibi bu ülkenin sahibiyiz. Hükümet olmadan da memlekete fayda sağlamak için tabii ki çalışırız, çalışıyoruz. Bu konuda da çözüm önerilerimizi sunuyoruz.
Çare kamuda, çözüm kamulaştırma.
Hepimizin bildiği gibi bin dokuz yüz seksen on iki Eylül'den sonra özelleştirme hızlanarak devam etti. bin dokuz yüz doksanlardan sonra da bu gittikçe arttı. Devlete ait elektrik dağıtım şirketleri de ve bir takım şirketler de bu özelleştirmeden hızla payını aldı ve özelleşti. Şu anda bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Özel çıkar halkın çıkarının tepesine çıktığı zaman işte karşılaştığımız manzara budur. Özel şirketler devletten aldığı elektriği aşırı karla satıyor. Hükümet halkı değil, özel şirketlerin çıkarını destekliyor. Bunun bir an önce farkına varmalarını diliyoruz. Dünya çapında oluşan enerji krizine karşı devletimiz şu anda elektriği iki bin on dokuzun son çeyreğinden de daha ucuza satmaktadır. bir kilowatt elektrik iki bin on dokuzda otuz dört nokta seksen altı kuruşa satılırken bugün daha aşağıya otuz bir nokta seksen beş kuruşa satılıyor. Fakat yirmi bir dağıtım şirketi bu otuz bir nokta seksen beş kuruştan aldığı elektriği belli bir kilovata kadar bir lira otuz yedi kuruştan, belli bir kilovatın üstünde ise iki lira dokuz kuruştan satıyor. Yani beş ila yedi kat fazlasına Bu kadar büyük bir kar marjıyla bu satışı gerçekleştiriyor. Yine geçmiş yıl verilerine dayanarak baktığımızda bir yılda yüz otuz beş milyar lira brüt kar elde ettiğini görüyoruz bu şirketlerin toplamının. O halde soruyoruz. Kamulaştırma olduğu zaman bu yüz otuz beş milyar lira nereye gidecek? Tabii ki vatandaşın faturalarını azaltmaya gidecek. Üretime gidecek, üreticiye gidecek, ticarete gidecek. Yani yine Türkiye'ye dönecek. İşte bu sebeple tek çözüm kamulaştırma diyoruz.
Özelleştirme değil, kamulaştırma.
Değerli halkımız, enerji dağıtımı bir kamu hizmetidir. Dahası enerjide halkçı çözüm ülke güvenliğimiz için de esastır. Enerji kar amacıyla değil, toprağın ekilmesi, sanayi çarkının çevrilmesi, çarşılarımızın şenlenmesi, halkımızın ihtiyaçlarının karşılanması ve toplumda huzurun sağlanması için ucuza verilmelidir. Kamu eliyle yenilebilir ve ucuz enerji üreten modellere bir an önce geçilmelidir. Nükleer enerji üretiminin geliştirilmesi Türkiye'nin geleceği açısından da şarttır. Vatan Partisi'nin merkezinde olacağı üreticilerin milli hükümeti özel elektrik ve doğalgaz dağıtım şirketlerini kamulaştıracaktır.
Şirketlere değil, kamuya hizmet.
Peki, dünyada yükselen enerji krizini komşularımızla işbirliği yoluyla aşabiliriz. Komşularımız İran, Rusya, Azerbaycan, Irak, Cezayir ve Katar gibi komşularımızla iyi ilişkilerimizi geliştirdiğimiz müddetçe enerji güvenliğimizi de bu ülkelerle işbirliği yaparak sağlayabiliriz. Zaten bütün bunlar bizim komşumuz, uzağımızdaki ülkeler değil. Vatan Partisi bu amaçla bu ilgili devletlerle görüşmektedir. Olumlu sonuçlar almak için de şartlar uygundur. Yeter ki hükümetimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkemize ve bölgemize yönelttiği tehditlere karşı dostlarımıza güven versin.
Üreticilerin ucuz elektrik talebiyle yaptığı kitlesel eylemler haklıdır. Halkın Türk bayrağı altında haklı eylemlerinin başarısı için sorumluluk üstleniyoruz. Bu eylemleri bölücü amaçlarla ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kaos planlarına hizmet için saptırma girişimlerine karşı halkımızın fırsat vermeyeceğini biliyoruz, güveniyoruz. Vatan Partisi olarak bu eylemlerin başarısı için üstümüze düşen görevlerin de bilincindeyiz. Sadece şikayet eden, tek amacı hükümeti devirmek için fırsat kollamak olan ve yüreği bu topraklarda bu millet ile atmayanlara mahal vermeyelim. Sorun bizimdir, çözüm bizdedir. Bu kapsamda İstanbul'umuzun bütün siyasi başkanlarına, siyasi parti başkanlarına, derneklerine ve kuruluşlarına çağrıda bulunuyoruz. Sorunu birlikte çözmek için el ele verelim, elektrik dağıtımını kamulaştıralım, ucuz elektrik verelim.
Özelleştirme değil, kamulaştırma değil, kamulaştırma. Özelleştirme değil, kamulaştırma. Şirketlere değil, millete hizmet. Şirketlere değil, millete hizmet. Şirketlere değil, millete hizmet. Vatandaşın talebi ucuz enerji. Vatandaşın talebi ucuz enerji. Vatandaşın talebi ucuz enerji.
Değerli Maltepeliler, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Ucuz enerji talebimiz için açmış olduğumuz imza masasına sizin de imzalarınızı bekliyoruz. Tüm katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Ucuz enerji talep eden değerli halkımız, siz de imzalarınızla katkınızı veriniz. Teşekkürler.
Verecekler ucuz elektrik için. Kamulaştırma için imza verecekler, sıraya girsin lütfen.
Buradan başlamıştık ama.
Evet, sıraya girelim, evet.
Orada mı sıra?
Evet, sıra böyle bak, bu tarafa doğru.
Bende var.
Evet arkadaşlar.
Tamam, ver ben.
Günay, sen de gel istersen, bak şöyle bir sıraya girelim. Ben de vermedim. Evet.
O, evet, o ama burası yüz olabilir. Biliyorum. Ama yani gitsin de gelirse gelsin de doğru bir yaklaşım değil.
Herkesin hakkı.
Organlarımız konusunda da bir sahibi yapmak.
Buradayız da, buradayız.
İmza masamıza hepinizi bekliyoruz. İmzalarınızı bekliyoruz.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Sosyal mesafemizi koruyarak imzalarınızı bekliyoruz. Ucuz elektrik istiyoruz. Kamulaştırma olsun istiyoruz diyorsanız imza.
İki sayfa var. Buraya gelip atabilirsiniz. Kalem var mı? Hayır, e, şey. Fazla kalem varsa bir tane daha koyalım. Kalem varsa evet. Çift kalem.
Elektrik faturalarının zamlı olarak geri almasını istiyorsanız imza masamıza buyurunuz.
Siz de atın. Bak, özel, özelleştirmeleri için telefon isteyen yazıyor. İmza masası. Tanımaz olur muyum? Konuştuk ya. Telefon isteyen ne yapıyor? Ancak birlik olursak geri adım attırabiliriz. Özel dağıtım şirketlerinin yüz otuz bir milyar T L brüt karı. Hepsi nereden? Bizim cebimizden alınanlar.
Spor kulüplerine falan mı veriyor?
Tabii hep bizim cebimizden alınanlar.
Kamuya hizmet!
Şirketlere değil, kamuya hizmet!
Vatandaşın talebi kamulaştırma! Şirketlere değil, halka hizmet! Şirketlere değil, halka hizmet! Ucuz elektrik herkesin hakkıdır. Ucuz elektrik herkesin hakkıdır. Özelleştirme değil, kamulaştırma. Özelleştirme değil, kamulaştırma. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Çözüm kamuda, çözüm kamulaştırma.
Tutabilirsek yukarıda hepsi belli olsun.
Saat kaç oldu ya?
Dik bir şekilde.
Yeri nereye alacağız onu ayarlayın. Tamam, biraz daha ön tarafa geçelim.
Biraz daha öne, biraz daha öne doğru gel.
İnsanlara bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. İnsanlara açlığa mahkum ediyorsunuz. Doğalgaz faturamı göstereyim.
İmza masamız buradadır arkadaşlar.
Yatalak hastam var, elektrik faturam dört yüz lira. Anamın şu anda yatağına inanın termoforları ısıttım, koydum, kadın üşümesin diye. Bu nasıl bir insanlıktır? Kendileri annelerini termoforla mı ısıtıyorlar? Yani bana bunun cevabını versin. Bakın gelin göstereyim, faturayı göstereyim. sekiz yüz on sekiz lira doğalgaz faturası. Aha, sekiz yüz on sekiz. Bu, bu vicdan mı? Maaş kaç lira? iki bin beş yüz lira. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Domates olmuş otuz lira. Patlıcan olmuş yirmi lira. Ondan sonra evet, Ecevit'in döneminde Allah rahmet etsin yokluk çektik. Ben o günleri gördüm. Ama bakkallar margarini sırayla getirir herkese verirdi. Kimse yokluk çekmezdi. Ama bu halimize bakın ya.
Ağlıyorum ben, inanır mısınız, ben et yemiyorum annem yesin diye. Ben yumurta yemiyorum annem yesin diye. Ondan sonra da Covid'den korunalım. Temizlik ürünleri, tuvalet kağıdı yüz otuz bir lira. Nedir? Yok P S H dengesi. Ve